Herkese merhaba, benim adım Emilly. Bugün kolesterolü yüksek olan kişilere yönelik bir takviye olan cholestoff hakkında değerli bilgiler paylaşıyorum. Bu ürün, yüksek kolesterol seviyelerini düşürmede etkili bir araç olarak kapsamlı bir şekilde test edilmiş ve klinik olarak doğrulanmıştır. Ancak bu videoyu izliyorsanız bunun nedeni cholestoff hakkındaki yorumları öğrenmek istemenizdir. Bu konuda konuşmadan önce şunu söylemem gerekiyor. Takviyenin orijinalliğini ve güvenliğini garanti altına almak için güvenilir kaynaklardan satın almak önemlidir. Güvenli satın alma kanallarını seçmek, sahte veya sahte ürün satın alma olasılığını ortadan kaldırır. Bu güvenliği kolaylaştırmak ve size yardımcı olmak için üreticinin açıklamasına bağlantıyı bırakıyorum. Cholestoff'u orijinal ve güvenli bir şekilde satın almak için tıklayın. Cholestoff'u öne çıkaran şey doğal içerikleridir. Benzersiz formülü, yüksek kolesterol seviyelerinde kanıtlanmış bir düşüşle ilişkilidir. Kan pıhtıları, karmaşık tromboz, sigara, alkol tüketimi ve hareketsiz yaşam tarzının özellikle yüksek tansiyonun ciddi etkilerini oluşturması gibi gelecekteki komplikasyonları önler. Aşırı kilolu kişiler, normal kilolu kişilere göre üç ila dört kat daha sık sorun yaşarlar. Cholestoff sağlam bilimsel çalışmalarla desteklenmektedir. Sadece belirsiz vaatlerden değil, somut verilerden bahsediyoruz. Kolesterolü düşürmedeki etkinliğinin yanı sıra Cholestoff'un zaman içinde güvenilir ve tutarlı olduğu kanıtlanmıştır. Şahsen bu takviyeyi eklediğimde yüksek kolesterolün kontrolünde önemli gelişmeler olduğunu fark ettim. Cholestoff'un kanıtlanmış faydaları arasında ilk kullanımdan itibaren kan basıncını düzenlemek, kaygıyı hafifletmek ve genel refahı iyileştirmek yer alır. Etkinliği ve güvenliği yüzde yüz organik olması, yani içeriğinin doğal kaynaklardan gelmesi, yapay veya zararlı kimyasal maddeler içermemesi, hiçbir yan etkisi olmaması, çocuklar, emziren kadınlar ve hamileler tarafından tüketilebilmesiyle pekiştirilmektedir. Kadınlar. Üreticiye göre takviyeyi alma şekli şu şekildedir. Yarım çay kaşığı Cholestoff'u bir çay kaşığı balla karıştırın, balınız yoksa endişelenmeyin, ancak sonuçları artırır, bu karışımı bir bardak su içinde eritin. Su. Yemeklerden otuz dakika sonra günde dört kez alın. Maksimum etki için üç ay boyunca düzenli kullanım önerilir. Tüketici yorumları, kalp damar sağlığı ile ilgili diğer faydaların yanı sıra kan basıncının normalleşmesine, damarlardaki pıhtıların azalmasına ve aritminin etkilerinin azalmasına vurgu yapıyor. Cholestoff kullanan müşteriler, kardiyovasküler sağlıklarında ve genel sağlık durumlarında önemli bir iyileşme bildirmektedir. Yüksek kolesterolünüzü yönetmenin güvenli ve kanıtlanmış bir yolunu arıyorsanız cholestoff mükemmel bir seçimdir. Diğer kolesterol takviyeleriyle karşılaştırıldığında cholestoff en iyi seçenektir çünkü kanıta dayalı bir yaklaşıma sahiptir ve uzun süredir test edilmiştir. Mevcut formüle ulaşmak için tüketici yorumları ve faydalarını konu alan bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla kişiyle paylaşın.